Merhaba arkadaşlar, Teknorant Bilgi Platformu'ndasınız. Helldivers oyununun tutkunları için yeni bir güncelleme geldi. Onu duyuralım. Artık bundan sonra bir PlayStation Network hesabı zorunlu kılındı. Şöyle Steam hesabında yapılan resmi duyuruda altı Mayıs'tan sonra gelecek yeni kullanıcılar Helldivers iki oyununu oynamak için artık bir PlayStation Network hesabına sahip olması gerekiyor. Peki eski kullanıcılar ne olacak? Eski kullanıcılar da eski kullanıcılar otuz Mayıs'tan sonra yapılan açıklamada şöyle görüyorsunuz tarihi. otuz Mayıs'tan sonra e, kendi hesaplarında P S N giriş bilgilerini ve yani PlayStation Network hesap giriş bilgilerini görmüş olacaklar. En geç dört Haziran'a kadar bu işlemlerin tamamı bitmiş olacak. Şöyle gösterelim. dört Haziran. Helldivers iki oyununda hesap bağlama zorunluluğu diye duyurumuzu biz de yaptık. Peki bir e, P S N hesabı nasıl oluşturursunuz? Hemen teknorant nokta com'da bizim internet adresimize geldikten sonra şöyle P S N hesabı nasıl açabilirim? Alta geliyorsunuz. Şurada kayıt olmak için linki bırakmışız arkadaşlar. Tıklıyorsunuz linki. Açılan PlayStation sayfasında e, hesap yönetimi diye bir link görürsünüz. Onu tık tıklamanız gerekiyor. Daha sonra açılan sayfada şöyle Sony'nin PlayStation hesap oluşturma sayfası, oluştur diyoruz. Evet, Türkiye'yi seçip Turkish dil ileri. Evet, burada doğum tarihinizi o şekilde ilerleyerek bitiriyorsunuz. Kayıt aşaması bitmiş oluyor.